Bir toplum, tam anlamıyla çöküşle yüzleştiğinde ve bunu açıklayacak hiçbir bilimsel kavrayışa sahip olmadığında ne olur? O boşluğu hikayeler doldurur. Ve bu hikayeler, çoğu zaman gerçeklerden daha uzun yaşar. Dünyanın dört bir yanındaki kültürlerde, güneşsiz çağlardan, kozmik savaşlardan ve gökyüzünü karartan ejderhalardan söz eden mitler, yazılı ve sözlü geleneklerde yer bulur. Bunlar, beş yüz otuz altı yılının kültürel bellekte çarpıtılmış yankıları olabilir mi? İskandinav mitolojisinde Fimbulvetr, yani Büyük Kış, dünyanın sonunu haber veren, üç yıl süren bir kıtlık dönemidir. Tanıdık geldi mi? Bu karanlık dönem, sonunda Ragnarok'a, yani tanrıların son savaşına yol açar. Maya kayıtlarında, göksel tanrıların savaştığı ve ışığın yok olduğu uzun gece anlatılır. Hindistan'da Kali Yuga, karanlık çağ, ahlaki çöküş, felaketler ve kozmik dengesizlikle tanımlanır.